Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni çekecek kimse olmadığı için böyle selfie tadında olacak arkadaşlar. Ee, şunlar da annemin çeyizleri, evet görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu kanalı niçin açtım? Ne paylaşacağım, ne yapacağım? Günlük hayattan rutinler arkadaşlar. Böyle çok kasıntı bir kanal olmayacak açıkçası. Ne bileyim, benim deneyimlerim, benim hayatım, bu tarz şeyleri paylaşacağım bir video olacak. Şimdi millet bunu merak edecek tabii. Hani bu kanal nedir, ne, ne işe yarar, ne olacak diye. Ben söyleyeceklerim var olarak açacağım kanalı. Ee, size bazı konularda kendi bilgilerimi, kendi deneyimlerimi paylaşacağım bir kanal olacak arkadaşlar. Ee, bunu bir ön tanıtım gibi düşünebilirsiniz bu videoyu. Ee, önden bir paylaşayım istedim. Herkes hani görmek ister belki kimi takip ettiklerini diye. Bu şekilde. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım arkadaşlar. Ben Gül, yirmi sekiz yaşındayım. Gaziantep'te yaşıyorum. Tıbbi görüntüleme teknikeriyim. Şu an çalışmıyorum. Bir oğlum var, dünyalar tatlısı. Siz onu tanıyorsunuz zaten YouTube'dan. Onun da videoları var. Onu da çekiyoruz biz. Ee, hala takip etmediyseniz eğer böyle aşağıya link bırakacağım. Onu bilmiyorum ama birazdan öğreneceğim arkadaşlar. Öğrenip hemen o linki bırakacağım yani size. Ee, bu şekilde onun da videolarını çekiyoruz biz. Ben ona videolar çekerken kendim e, onun kanalına koyamayacağımı düşündüğüm videoları, e, o biraz çocuklara yönelik bir kanal. Biz oyunlarımızı paylaşıyoruz orada, oynadığımız oyunları vesaire. Onun kanalına koyamayacağım videoları ben bu hesaptan paylaşacağım. Sizlerle sürekli iletişim halinde olacağız zaten. Merak ettiğiniz şeyler olabilir, sormak istediğiniz olabilir, istediğiniz videolar olabilir. Hepsi için yorumlarda buluşabiliriz. Hepsini oradan size arkadaşlar cevaplarını veririm. Çekebileceğim, yapabileceğim videolarsa eğer bunları da yapabiliriz. Soru cevap yapabiliriz, tanıtım yapabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdiden beni takip ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bu yolda birlikte ilerlemiş oluruz. Bu benim ilk videom. İlk çekiyorum. Biraz da heyecanlıyım açıkçası. Bakalım neler olacak, nasıl ilerleyecek. Hep birlikte görelim.